Mehmet Tezkan, Türkiye'den Merkel çıkar mı? Angela Merkel Almanya şansölyesiydi. on altı yıl Almanya'yı yönetti. Yeter artık dedi, partisinin genel başkanlığından ayrıldı. Siyaseti bıraktığını açıkladı. Geçen ay yapılan seçime girmedi. Girseydi büyük ihtimalle yine kazanacaktı. Almanya'yı dört yıl daha yönetme ehliyetini alacaktı. Çok güçlüydü, rakibi yoktu. Ama siyasete noktayı koymayı tercih etti. Deutsche Welle'ye konuşmuş. Ne yapacaksınız sorusuna kitap okuyacağım ve uyuyacağım demiş ve eklemiş. Uzun yıllar boyunca önüme koyulan gündemle meşguldüm. Her an hazır olmam gerekiyordu. Şimdi ise gönüllü olarak kendiliğimden ne yapacağım ona bakacağım. Ancak bunu bulmak birkaç ay alır. Yani birkaç ay dinlenecek, sonra kurgulayacağı yeni bir yaşam. Bizden de böyle bir siyasetçi çıkar mı? Bu kadarı yeter diyebilen, kendi isteğiyle koltuğunu bırakan, yaşam tarzını değiştiren, kendiyle barışık, hobileri olan siyasetçi çıkar mı? Kitap okumak için, kendi hayatını yaşamak için kulvar değiştiren siyasetçi var mıdır? Ben bir kişi tanıdım. Tek örnek Erdal İnönü. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinden sonra Demirel'le ortaklık kurdu. Demirel başbakan, kendisi başbakan yardımcısı oldu. Cumhurbaşkanı Özal'ın ani vefatından sonra Demirel Çankaya'ya çıkmak isteyince benden buraya kadar dedi. O zamanlar Beştepe'deki bin yüz odalı saray yoktu. Mütevazı Çankaya Köşkü vardı. S H P Genel Başkanlığını ve Başbakan Yardımcılığını, daha doğrusu siyaseti bıraktı. Çünkü siyasetin dışında dünyası olan bir kişiydi. Seçim gezilerinde bile fırsat buldukça matematik, fizik problemleri çözerdi. Sanata düşkündü. Rahmetli Bülent Ecevit de çok yönlü kişiydi. Siyasetin dışında dünyası vardı. O dünyada sanat vardı, edebiyat vardı, en çok şiir vardı. Ama siyasetin prangasından ölene kadar kurtulamadı. Bir röportajında en çok denize girmeyi özledim demişti. on yedi on sekiz yıldır ayağını suya sokmamış. Hayret etmiştim. Ülkenin dört bir yanı deniz, Ecevit gibi hayattan zevk alan bir lider denize girmeyi çok istediği halde fırsat bulamıyor. Ankara'ya bağlanıp kalmış. Bizde politikacılar genellikle siyasetle yatarlar, siyasetle kalkarlar. Yaşam boyu sürdürülen meslek olarak görürler. Mesela merhum Demirel, son nefesine kadar siyasetin içinde kaldı. Başka dünyası yoktu. Hasta yatağında son görüştüğü kişilerden biri yol arkadaşı Hüsamettin Cindoruk'tu. İddiaya göre Türkiye'nin gidişatı hakkında kaygılarını anlatmış. Belli ki Cindoruk, Demirel'in son günlerinde söylediklerini açıklamayacak. Belki bir yerlere not etmiştir. Bir gün öğreniriz.
Batı'da çok oluyor. Siyasetçiler çok rahat koltuklarını bırakabiliyor, çok rahat siyasetin dışına çıkıp başka hayata geçebiliyorlar. Mesela eski İngiltere Başbakanı, daha doğrusu Birleşik Krallık Başbakanı Cameron. iki bin beş yılında Muhafazakar Parti'nin genel başkanı oldu. iki bin on yılında başbakanlık koltuğuna oturdu. iki bin on beş seçimleri öncesinde Avrupa Birliği'nden ayrılıp ayrılmamayı referanduma götürme sözü verdi. Yeniden seçildi, partisini tek başına iktidar yaptı. iki bin on altı yılında söz verdiği gibi Birleşik Krallığı referanduma götürdü. A B'den çıkmayalım diye kampanya yaptı. Sandıktan A B'den ayrılalım kararı çıkınca başbakanlığı, parti genel başkanlığını ve siyaseti bırakarak köşesine çekildi. İstese milletin iradesine saygılıyım der, o koltukta oturmaya devam edebilirdi. İngiltere'de, Almanya'da ve demokrasisi gelişmiş diğer ülkelerde şu adet var. Seçimi kaybeden genel başkan anında istifasını sunuyor, koltuğunu devrediyor. Hele hele hata yapan, ülkeyi zora sokan, çıkmaza götüren, ekonomik krize sebep olan siyasetçiler bir gün bile yerlerinde kalamıyorlar. İki örnek. Birincisi, üç seçim kazanarak İngiltere'yi bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan arasında yöneten Thatcher. Siyaseten en güçlü olduğu dönemde ülkenin gidişi kötü diyerek parti içi oylamayla azledildi. Başbakanlıktan ayrıldığında seçmen desteği hala yüzde elli iki idi. bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde partisini tek başına iktidar yaptı ama bin dokuz yüz doksan iki seçimini göremedi. İkincisi yine İngiltere'den Tony Blair. O da ülkesini on yıl yönetti. O da üç seçim kazandı, bin dokuz yüz doksan yedi, iki bin bir ve iki bin beş seçimlerini aldı. Irak işgalinde izlediği politika nedeniyle çok eleştirildi, çok yıprandı. Görev süresini tamamlayamadan istifa etmek zorunda kaldı. Demokrasi dedikleri bu işte. Muhafazakar Thatcher'ın da, İşçi Partili Blair'ın da biletini partisi kesti. Ben hesabı sadece seçmene veririm demediler, diyemediler. Bizde ise durum tam tersi. Genel başkanlar koltuklarına dört yüz dört ile yapışıyor. Partilerinin yetkili organları hesap soramıyor. Bırakın hesap sormayı, soru bile soramıyorlar. Hazır ol vaziyetinde bekliyorlar. Bu sebeple bizde demokrasi yarım yamalak oluyor. Bu sebeple bizdeki yönetim biçimine liderler demokrasisi deniliyor. Gerçi rejim sistem değişikliğinden sonra o bile denmiyor. Tek adam rejimi deniliyor. İstifasının birinci yılı sebebiyle aklıma geldi. Şu eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın kamu bankaları üzerinden sattığı yüz yirmi sekiz milyar dolar var ya. A K P'nin yönetim kadrosu, M Y K üyeleri, M K Y K üyeleri bu işi sorguladılar mı?
Bu işin aslı astarı ne diye merak ettiler mi? Nerede? Bir önceki Merkez Bankası Başkanı yüz yirmi sekiz milyar doların akıbetini öğrenmeye kalktı, gece yarısı kendini kapının önünde buldu. Şunu bilir şunu söylerim. Seçmenden önce partilerin yetkili kurulları kendi genel başkanlarına, kendi bakanlarına hesap sormaya başladıkları, siyasetçilerin en güçlü oldukları dönemde bile bu kadar yeter, kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyerek köşelerine çekildikleri, ne yapacaksınız sorusuna kitap okuyacağım, sinemaya, tiyatroya gideceğim, ailemle vakit geçireceğim, bol bol denize gireceğim dedikleri gün Türkiye'ye demokrasi gelmiş demektir. Türkiye'den de Merkel çıkacak demektir. Mehmet Tezkan.